Merhaba değerli takipçilerim, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli, çıtır çıtır harika bir baklava tarifimiz var. Hemen onu vereceğim. Malzemelerimiz, hamurumuz için kullanacağımız yarım çay bardağı zeytinyağı var. Bir çay bardağı sütümüz, bir tane yumurta, bir tane hamur kabartma tozumuz ve sodamız var. Unumuz var, nişastamız var, cevizimiz var, tereyağımız var. Baklavamızın üzerinde kullanacağımız. Hemen ben yoğurma kabımı şöyle alıyorum ve bütün malzemelerimi içerisine boşaltıyorum. Ve bir çay bardağı sodamız var. Hemen onu da ilave ettim. Onu çok güzel karıştırıyoruz. Bütün malzemelerimizi gördüğünüz gibi gayet güzel hepsini karıştırdık. Yumurtamız tamamen dağıldı. Buna kesin emin olduktan sonra bırakıyoruz. Unumuzu kontrollü bir şekilde süzgecimizin içerisine aldık. Çok yumuşak bir hamur yoğurmamız gerekiyor. Çünkü baklava hamuru çok ince olduğu için hemen kuruyabilen bir hamur. O yüzden açma işlemi yapılırken hamurumuz kurumasın diye yumuşak, elastiki bir hamur yoğurmamız gerekiyor. Üzerine hemen bir paket kabartma tozumu atıyorum. Bir fiske de tuz attım ve bütün malzememizi yoğurma kabımızın içerisine eliyoruz. Önce bir karıştıralım, kıvamına bakalım. Ona göre unumuzu ilave ederiz. Biraz daha un ilave ettim. Hemen hamurumu tezgahımın üzerine alıyorum. Onu çok güzel yoğuruyorum. Sonra bu hamurumuz kendiliğinden bırakacak, elimize yapışmayacak tam kıvamını aldığı zaman. O yüzden hani tezgah yumuşaklığı aynen bu şekilde.
Parladım. Ama bu sefer çok bastırmıyorum hamuruma. Hafif hafif şöyle şu şekilde. Evet. Yoğurma kabımın içerisine aldım ve streçle kapatıyorum. Bir saat kadar dinlendirelim. Hamurumuz kendine bir gelsin. Açarken çok kolay olduğunu göreceksiniz. Bu şekilde bırakıyoruz. Hamurumuz dinlendi. Ben hemen hamurumu açıyorum. Küçük küçük bezelere ayırt ediyoruz. Ceviz büyüklüğünde hemen hemen. Son bezemizi de aldık. Tepsimizi unladıktan sonra üzerine şöyle bir poşet kenarlarından bastıralım, edelim ki açma işlemimiz çok kolay olsun. Baklavamızın hamuru dinlenirken ben hemen şurubu için tenceremin içerisine bir su bardağı, 2, toplamda 2,5 su bardağı şeker kullanacağım. 2,5 su bardağı şekeri koydum ve 3 su bardağı ve karıştırıyoruz. Şekerimizin tamamen erimesi lazım. Şurubumuz olurken ben de baklava yufkalarımı açmaya başladım. Çok güzel açılıyor. Bu arada hemen belirteyim. Yalnız ben açtıklarımı iki bezin arasına koyarak bekletiyorum ki döşeme işini tamamen baklava hamurum bittikten sonra öyle yapacağım. Hamurumuzu açarken çok fazla elimizde bekletmiyoruz. Çok hızlı seri olmamız lazım ki baklava hamurumuz kuruyor çok ince olduğu için. O yüzden çok dikkat etmemiz gereken bir nokta. Elimizden geldiği kadar hızlı açalım.
Tabii nişastayla açıyoruz. Onu da hemen belirteyim. Ve hamurumuzu açmadan önce tezgahımızın üzerini çok güzel temizliyoruz. Kuruluyoruz. Çünkü çok ince olacağı için hamurumuz yırtılabilir ve oklavamızda eğer hani önceden kalmış hamur kuruntuları varsa bu da açarken yufkalarımızın yırtılmasına sebep olur. O yüzden onlara da dikkat edelim lütfen. Şöyle de göstereyim ne kadar ince açıldığını. Bütün yufkalarımızı hepsini üst üste koydum. Sonra kullanacağım tepsi üzerine ters çevirip kestim. Kenar parçalarından döşemeye başlıyoruz. O çıkan arta parçalardan. Pandemiden dolayı kimsenin gelip gittiği yoktur. Bu da bizim için bu sefer yeterli dedim. Çok fazla yapmadım. Tam orta kısmına geldiğimizde hemen bolca cevizini dökelim. Bu kadar yeterli. Şimdi yine o kenarından çıkan parçaları tepsimize diziyoruz. Dikkatli bir şekilde. Baklavamı kesmeden şöyle tenceremin içerisine yarım su bardağı kadar zeytinyağı, 2 yemek kaşığı tepeleme tuzsuz tereyağı koydum. Onu da ocağımın üzerine koyuyorum. İyice erisin. O içindeki suyun çıkması lazım tereyağının. Yoksa baklavamız hamurlar. Ona çok dikkat edelim lütfen. Ben üçgen baklava yapacağım. Önce baklavamızı dörde bölüyoruz. Tam ayarlayalım. Sonra Sonra bu şekilde. Şimdi dilimleri ayırt ediyoruz. Tam şu şekilde küçük bir baklava olacak benimki. Şöyle kesiyoruz. Sonra buradan tepsi küçük olduğu için tabii ki baklava dilimlerinde küçük olacak. Sonra tam baklava şeklinde bu şekilde kesiyoruz. Baklavamızı kestik. Yağımız eridi. Yağımı ben sıcak döküyorum. Soğuk dökmüyorum. Ona yani çok da güzel oluyor. Eğer denerseniz siz de fark edeceksiniz. Hemen yağımı üzerine dökeceğim. Dibini dökmeyelim yağımızın. Her tarafına gelecek şekilde.
Evet. Bu şekilde birazcık yağımız soğuyana kadar bekleyelim. Sonra önceden ısıttığımız 160 derecelik fırında fan bölümünde baklavamızı kızartıyoruz. Baklavamız yağını döktük. Yağımız soğudu. Bütün her katmanına şu anda nüfuz etmiş durumda. O yüzden baklavamız hem çok lezzetli olacak, hem çıtır çıtır olacak, hem de görüntüsü de daha güzel olacak. Gördüğünüz gibi mükemmel bir görüntü elde ettik. Evet sevgili arkadaşlar, baklavamızı fırınımızdan çıkarttık. Şu anda çok sıcak. Birazcık içine çeksin. O ilk buharını dışına atsın. Sonra şurubunu hep beraber vereceğiz. Gördüğünüz gibi gayet güzel kızardı. Şöyle de göstereyim. Bozmak da istemiyorum. Şöyle bir tane tam orta kısımdan çıkarıyorum. Şurubumuz içini çekti. Servis tabağıma alıyorum. Şöyle de keseyim. Gerçekten çok lezzetli. Çıtır çıtır, içi yumuşacık bir baklava tarifi oldu. Bir videomun daha sonuna geldik. Valide Sultan ile Her Şey YouTube kanalıma abone olursanız, güzel yorumlarınızı, fikirlerinizi yazarsanız ve bildirim zilini açarsanız çok sevinirim. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlarınız olsun.